Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi hmm, valla içinde yüreğinde öyle bir şey birikmiş ki sanki bazı şeyler görmüşsün. Şimdi söylesem ona dert, söylemesem bana dert ama içimde de saklamak istemiyorum. Yani o şekilde gibisin, için yüreğin bir kabarmış ama sen yine de herhalde söylememeyi tercih edecek gibi gözüküyorsun, onu söyleyeyim. Evet, şimdi dip geçmişi yansıtır. Geçmişte yaşadığın yorgunluklar, kırgınlıklar, içine atılmış sözler böyle bir volkan gibi patlatıyorsun. Artık bu yorgunlukları da istemiyorsun, kırgınlıkları da, hiçbir şeyi içine de atmak istemiyorsun. Yani ben çok değiştim. Artık hani sen böyle değildin diyebilirler sana. Çok değişeceksin. Bir değişim var bu şekilde. Evet, şimdi bunları yavaş yavaş hallediyorsun ama sırasıyla hallediyorsun. Önce benim bir güçlenmem lazım diyorsun. Bu ferah döneme bir böyle zamanlama koymuşsun gibi kendine. Evet, şimdi şurada böyle e, dibin hemen kenarında bir dağ görüntüsü var. Bunu şu gibi söyleyebilirim. Sanki maddi bir sıkıntı yaşamış, zorluklar atlatmış. Çünkü e, yüksekte görmediğim zaman o şekilde ya da sizin resmi bir işinizde böyle bir güçleneceğim derken böyle bir bekleme süresi olmuş gibi. E, uzun süredir çözülemeyen bir aile meselesiyle de böyle karşı karşıya kalabilirsin. Yani buradaki üst tarafta ama gördüğüm dağın üstünde konmuş bir kuş var. Yani maddi bir sıkıntı varsa, aşılması zor bir engelin varsa, resmi işlerde bir türlü olmayan bir şeyler varsa sonucunu alamıyorsun, beklentini alamıyorsun ya da böyle uzun süredir ailevi, kardeşler, anne, baba, kayınpeder, kayın hiç fark etmez. Yani bir aile meselesiyle ilgili güzel haberler alacaksın. Hani çözülmeyen şeylerin çözüldüğüne şahit olacaksın. Evet, şimdi burada arka arkaya olacak olan iki gündemin var. Peş peşe olacak. Ya tek tek gelin diyeceksin, anladın mı? Tek tek gelin ama bunlar seni pek etkilemeyecek. Çünkü şurada duruyorum, ferah kısımda duruyorum. Ee, sanki böyle birine biraz üzülüyor gibisin ama arka arkaya geliyor ya böyle ve aynı zamanda da seni sevindirecek şeyler de var. Demek ki o gelecek olan şeyleri çözümleyebileceksin, halledeceksin. Bir kişiye gidemiyorsun diye çok üzülüyorsun. O böyle sanki e, El ayağı bağlı, o sana gelemiyor. Sen de sanki bazı sebeplerden yol mu uzak, maddiyat mı bilmiyorum. Bazı sebeplerden sanki onun yanına gidemiyor gibisin. Bu seni üzüyor. Çünkü gitmek istiyorsun, sarılmak istiyorsun, dokunmak istiyorsun. Ama iletişiminiz var. Bir iletişim var ama onun yanında olmak istiyorsun. Ama e, biraz daha zamanı var gibi. Biraz daha zamanı var. İkinizin de böyle birbirinize kavuşmak için sabırla beklediğiniz bir zaman. Siz bayağıdır böyle ayrı gibisiniz. Hani e, bayağı bir zaman olmuş gibi ya. Ama inşallah sabrın sonu selamettir. Yani belki yanına gideceksin, belki o senin yanına gelecek, belki beklediğiniz bir şeyle ilgili müjdeli bir şey olacak, birden ansızın kapında olacak. Ee, yani o şekilde söyleyeyim. Evet, bak şurada şöyle duran bir aslan var. Bir destek alıyorsun, bir kuvvetlenme. Aslan gibi ayağa kalkacaksın, kükreyeceksin, böyle bir kuvvetlenmen olacak. Şimdi bu ikili ilişkiyle de ilgili olabilir, parayla da ilgili olabilir. Çünkü bir kuvvetlenmen var, aile içi olaylarla da ilgili olabilir. Ama senin üzerinde e, bazı gözler var. Sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Bir yanlışın yok, herhangi bir şey yok ama seni merak eden insanlar da olabilir. O şekilde söyleyebilirim sana. Evet, şimdi kalbinin yanında böyle hmm, bir tane papatya var. Yani buradaki papatya senin kalbinin kırgınlığı bir şey varsa orada yüzün gülecek. Beklediğin bir haber varsa ondan. Ya da abla benim kalbim boş diyorsan hani bir güzel tanışma olabilir ama papatya e, tam anlamıyla da bana şunu ifade eder arkadaşlar. Seviyor mu, sevmiyor mu? Beni bıraktı mı, bırakmadı mı? Gelecek mi, dönecek mi? Yani papatya falı gibi düşünün. Ama o kalbin yanında çıktığına göre bununla ilgili güzel gelişmeler olacak diyebilirim sana. Evet, yeni bir kazanç kapın açılıyor. Yeni bir bereket ve kazanç kapın açılıyor. Yeni bir iş. Belki aklındaki işi yapacaksın. Belki olduğun yerde böyle terfin olacak, masan değişecek ya da ne bileyim çalışacağın yer değişecek. Bunun gibi ama bunu ben temiz gördüğüm için yeni güzel istediğin yönde olduğu için kazanç kapısı görürüm. Ya da bir iş değişikliği, yani bu şekilde gibi. Evet, iki kişi birbirine böyle karşılıklı duruyor. Elde anahtar ve evrak var. Bir dükkan teslimi, iş teslimi, ev teslimi, yani anahtar teslimi bir iş mi yaptırıyorsun? Ee, o şekilde bir gündemin var ama bununla ilgili sanki böyle yakın bir zamanda eline geçecek bir parayla ilgili. Küçük bir parayla başlayıp sanki zamanla büyüyecek bir konun var böyle, öyle söyleyebilirim.
Evet, iki kişi burada sırt sırta durmuş. Küs olan biriyle barışma anlamıdır bu. Ya da birbirine destek vermedir. Sırt sırta durulmuş iki kişi böyle. Burada birbirine destek verme ya da küs olanın barışmasıyla e, olacak güzel şeylerdir. Yani birbirine destek olacak iki kişi anlamında da diyebilirim. Evet, şimdi ince uzun bir yılan var arkadaşlar. Bu şunu, şunu söyleyebilirim. Arkadan konuşan, kendini belli etmeyen, anında toprağın altına girip kaybolan, söyleyip yok olan iki yüzlü birini de temsil eder. Ama ince olduğu için sen onun başını her türlü ezersin. Ama senin böyle yüreğin içinde elini koymuşsun, orada böyle bir korkun var. Senin böyle bir, bir şeyin var ya, bir sırrın mı var? Yani böyle bilmiyorum bir şey mi var bilmiyorum ama ufak da bir korkun yok değil. Ama şöyle söyleyeyim sana, o yılan zarar vermeden onu etkisiz hale getiriyorsun. Onun başını ezeceksin. Ya benim hiç mi şans yüzüme gülmeyecek diyen, bak şöyle göstereyim. Öyle bir yıldız var ki elinde de bayrağın var. Yani başındaki yıldız şansı teslim eder. Elindeki bayrak da evet oldu, başardım. Anladın mı? Zaferi temsil eder. Yani burada şans kapında açık, dilek kapında açık. İnşallah e, hayırlısı olsun. Evet, burada hmm, iki ve beş rakamı görüyorum arkadaşlar. Yani burada iki gün, iki hafta, beş gün, beş hafta içinde bazı şeyler öne çıkacak. Yani burada güzel gelişmeler yaşayacaksın yakın bir zamanda diyebilirim. Yani bu bir zaman süresi gibi. Anladın mı? Yakın bir zamanda alacağın artık senin yüzünü güldürecek olumlu gelişmeler gibi söyleyebilirim. Evet, sabretmişsin, susmuşsun ama burada hem sabredip hem susmuşsun. Senin e, yani kalbinin temizliği önünü yolunu açacak. Böyle üzerindeki dert, keder, uğraştığın konular, çabaladığın konular, gözyaşlarının biteceği bir süreç gibi. Evet, bir kişi de böyle gizemli gizemli davranıyor. Kafasını kuma gömüyor. Böyle bir hareketler yapıyor. Var mı yok mu belli değil. Anladın mı? İki başlılık yapıyor. Onu söyleyeyim. Sen bir kişiyi merak ediyorsun ama o hem sana dönüyor hem arkasına dönüyor. Ya da evli, bilemem. Yani burada gizemli bir kişilik sergilemeye çalışan birisi var ama sen onu her türlü çözeceksin. Evet, şimdi böyle paraya takmış birisi var. Şu param olsa bunu yaparım, bu param olsa ben bunu hallederim dediğin böyle sanki parayla ilgili bir sorunu halledeceksin. Yani burada eline bir para geçiyor. Bu para da seni gerçekten rahat ettirecek, huzurlu hissettirecek diyebilirim. Ee, bence Yani bir para girişi var. Bu para da seni rahat ettiriyor, huzurlu hissettiriyor. Bir alacağını, bir vereceğini o şekilde gördüm. Yani kafanı rahatlatacak. Anladın mı? Kafandaki soru işaretlerini rahatlatacak, seni rahatlatacak. Ee, hayırlısı olsun inşallah. Evet, şimdi bakalım. Hmm. Çok ağırdan giden bir işin olmuş artık seni, yani böyle son böyle demlerine gelmişsin, anladın mı? Çok ağır ağır gitmiş. Ha şimdi olacak, ha bunda olacak, ha öbüründe olacak, ha geldi, ha gelecek. Seni artık canından bezdirmiş gibi bittim tükendim dediğin anda her şey böyle kenarlar açılıyor ve rahata geçiyorsun. Anladın mı? Kendi yolunu, kendi izini sanki kendin bulacaksın. Dağ gibi, kaya gibi, taş gibi de kuvvetli olacaksın. İçinde kimseye anlatamadığın bir derdin var. Artık olsun, bu bekleyiş bitsin. Ben de şöyle bir kalkayım, oh be diyeyim, havamı atayım gibi. Anla bu şekilde yani artık yeter, ben buraya kadar dayandım, artık dayanamıyorum dediğinde inşallah ani güzel çözümlerin de yolunda gözüküyor. Evet, uzak yerden gelecek bir haber olabilir ya da telefonuna düşecek bir mesaj seni gerçekten heyecanlandıracak. Ama şöyle söyleyeyim. Bu yüz yüze bir konuşma ile ilgili gibi. Gitsem mi gitmesem mi, kalsam mı kalmasam mı, bir karar veremiyorsun. Gitmeli miyim kalmalı mıyım, bir ikilem yaşıyorsun. Evet, şimdi geçmişte olan birisi hala seni düşünüyor. Aklından yüreğinden atamamış ama temiz niyetle düşünüyor. Ee, sende de böyle her söze kulak asmıyorsun ama e, hala seni de merak ettiğin bir insan gibi hala içten içe böyle acaba mı dediğin bir bir şey var. Onu söyleyebilirim. Çünkü orada bir yarım kalmışlık var. Sanki söylenmemiş bir söz, e, ne bileyim gülmemiş bir yüz, yani içte kalan bir hesaplaşma, bunun gibi şeyler olabilir sevgili arkadaşım. Onun için sen de o noktada kalmış gibisin biraz. Evet, şimdi çocuğuyla kim uğraşıyor arkadaşlar? Ben bu çocukla ne yapacağım diyorsun. Uğraşıp duruyorsun. Onun bir başarısına takmışsın, onun bir arınmasına takmışsın, onun dik başlılığına takmışsın. Yani sen bir laf söylediğinde çok affedersin köpek gibi havlıyor. Kız ya da erkek fark etmiyor. Onunla biraz uğraşmalarım var ama şöyle söyleyeyim, e, inşallah bu emeklerinin karşılığını alırsın. Çok da üzüldüğüm birisi de var. E, bilmiyorum ne yapıyor, ne ediyor ama o şekilde biraz ters gibi görünüyor. E, onun böyle kötü bir şey olacağından korkuyorsun ama bu kadar korkma. O bir fırsat yakalayacak. Bu fırsatı da iyi değerlendirmesi gerekiyor. Sen zaten ona desteksin. O fırsatla birlikte istediği noktaya da gelecek.
Yani birazcıkın seni uğraştırmış, birazcıkın seni üzmüş gibi. Hmm. Şimdi şartların bayağı değişiyor. Yani hayatındaki bazı şeyleri değiştirmek istiyorsun. Oturmuşsun, az aza çoğu çoğa koyuyorsun. Hayatınla ilgili bir karar veriyorsun ama diyorsun ki biraz daha, biraz daha. E, senden uzaklaşmış birisi var, çok merak ediyorsun. Ne yaptı, ne etti gibi. Yani burada ince bir pamuk ipliğine bağlanmış gibi, ha gitti ha gidecek, ha ayrıldı ha ayrılacak gibi ama sizin böyle ortanızda böyle tutan bir ip düğümü var. Kolay kolay bir ayrılık olmaz. Gitse bile geri dönecek gibi gözüküyor. Evet, sıkıntılı zor günlerden sonra böyle oh rahatladım dediğim bir şey var. Yüzün gülüyor, öyle söyleyeyim sana. Ve birilerine de hatta destek veriyorsun. Yani maddi manevi böyle bir destek vereceğin sürece de giriyorsun. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız mutlu olurum. Hoşça kalın.